Hazreti Habibullah'ın öz kızı kerimesi Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu teala anha aynen şöyle buyuruyor. İnne Fatımete radıyallahu teala anha naveletin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kisreten min hubzi şa'ir. Hazreti Fatıma radıyallahu teala anha Hazreti Peygamber-i Zişan Efendimiz'e, öz babasına arpa ekmeğinden bir parça götürüp takdim ettiler. Hubzü şair, arpa ekmeği demek. Bir parça arpa ekmeğini Hazreti Fatıma eline aldı, Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e, öz babasına götürüp ikram ettiler. Fekale leha, Allah Resulü kızı Fatıma'ya şöyle buyurdu. Haza evvelu taamin ekelehu ebuke münzü selaseti eyyam. Ey kızım Fatıma, üç günden beri babanın yiyeceği ilk ekmek vallahi işte budur buyurdular. Üç günden beri yiyecek olduğum şeyi şimdi sen getirdin buyurdular. Ve Allah Resulü üç gün peş peşe evinde zerre bulup yeme imkanının dışında açlık içinde ve yokluk içindeydi Resulullah. Arpa ekmeğini bulmak onlar için en büyük nimet ve ikram halindeydi. Öyle bir peygamber ki kevnü mekan onun hürmetine yaratılmıştı. Onun şerefine yaratılmıştı. Ama İslam'ın mücadelesini, İslam'ın hayata hakim olması için mücadeleyi öylesine sürdürüyorlardı ki, yiyecek ekmekleri kalmamış veya ekmek yemeye vakitleri bulunmuyordu. Başka türlü mümkün değildi zaten.